insanlıktan uzak, değerlerden uzak, değeri olmayan bir insan niye yaşar ki muhterem Müslümanlar? Hz. Muhammed Aleyhisselam Mekke'de ben peygamberim dediğinde insanlar onu niye dinlediler? Bakın çok önemli bir hadis-i şerif. Buhari'nin ilk hadislerinden bir tanesidir. Hazreti Peygamber gidenler bilir. Nur Dağı'nda, Hira mağarasında vahyi alır. Cebrail Aleyhisselam'ı görmüştür. İlk defa melek suretinde o yer gökyüzünü kapladığını görür. Korkudan eve gelir. Vahyi almıştır, artık peygamberdir. Ama o vahyin ağırlığı üzerinde Efendimiz gelir eve, Hatice annemize der ki üzerimi örtün, üzerimi örtün. Hatice annemiz onun üzerini örter. Efendimiz birkaç dakika ya da birkaç saat bilmiyoruz. Biraz istirahat eder. Sonra uyanır, der ki ey Hatice, ben bir şey yaşadım. Ne yaşadın ey Muhammed? O zaman daha peygamberliğini kimse bilmiyor. Hatice annemiz sorunca peygamberimiz der ki aleyhissalatü vesselam, İnsan suretinde birisi geldi. Dedi ki ben Cebrail'im, Allah'ın gönderdiği meleğim, sen Allah'ın seçtiği son peygambersin. İkra bismi rabbikellezî halak dedi. Oku yaradan Rabbinin adıyla. Ben dedim ki ma ene bi kari'in, ben okuma bilmem. O beni sıktı. Bir daha oku dedi. Ben bilmiyorum deyince bir daha sıktı. Ben bilmiyorum dedim, bir daha sıktı. Kemiklerim birbirine geçer gibi oldu. Sonra birden okuyuverdim. O ne dediyse tekrar ediverdim. Hatice aklımı yitirmekten korkuyorum deyince Hatice annemiz bakın ne kadar akıllı bir hanımefendi. Ne kadar faziletli, ne kadar yüce, üstün bir hanımefendi. Allah ümmeti Muhammed'in tüm hanımefendilerini Hatice annemiz gibi eylesin. Ayşe annemiz gibi eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar, Hatice annemiz diyor ki kella vallahi la yuhzikallahu ebeda. Hayır. Allah seni asla üzmez ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Asla üzmez. Niye üzmez? Devamını söylüyor. Çünkü sen akrabanı gözetirsin. Düşküne, muhtaca el uzatırsın. Yolda kalmışa, yolcuya, akrabana, ailene iyi davranırsın. Sen faziletli bir adamsın. Seni Allah mahzun etmez.